Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bu videoda Belçika'da yaşayan ya da Avrupa'nın diğer ülkelerinde yaşayan Türk kökenli vatandaşlarımızın, özellikle gençlerimizin Türkçe konuşurken yaptığı bir takım hatalardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle belirtmeliyim ki sizlerin kendi memleketinize ait ağzı ya da şiveyi kullanmanız bir eksiklik değil, tam tersine bir zenginliktir. Çünkü Türkiye totalde yirmi yedi dil konuşulan büyük bir ülkedir. Dolayısıyla sizlerin de yani, yani burada yetişmiş gençlerin de anneleri ve babalarından, atalarından öğrendiği Türkçeyi olduğu gibi konuşmaları gayet normaldir. Fakat e, bana şunu söylüyorsunuz, biz Türkiye'ye gittiğimiz zaman bizim yurt dışından geldiğimiz hemen anlaşılıyor. Nasıl anlıyorlar, nasıl biliyorlar bunu biz de anlamıyoruz. Halbuki biz de onlar gibi, yani Türkiye'de yaşayan insanlar gibi davranıyoruz. Onlar gibi giyiniyoruz, onlar gibiyiz fakat bizim yurt dışından geldiğimiz hemen anlaşılıyor diyorsunuz. Ben de bununla alakalı küçük bir video yapmak istedim. Ee, konuşma esnasında yaptığımız bir takım yanlışlar, ufak yanlışlar bize bizim yurt dışından geldiğimiz tiyosunu Türkiye'dekilerine veriyor. Şunları düzeltirsek bana kalırsa bunu anlamayacaklar. Arkadaşlar her şeyden önce şunu belirtmem gerekiyor ki Türkiye ile Belçika arası, Belçika'nın dilinin ya da eminim Almanca'nın ya da diğer Avrupa dillerinin de bu şekildedir. Arasında yapısal bir fark var. Mesela e, biz Türkçe'de e, gelebilir miyim, gidebilir miyim diye abiliteyi izin almak için kullanılır, kullanırız. Gelebilir miyim, gidebilir miyim, bunu yapabilir miyim deriz. Fakat e, sizler Flamancayı ya da diğer Avrupa dilini Türkçe'ye direkt çevirdiğiniz zaman, herhalde direkt çevirmekten kaynaklanan bir yanlış bu. Yapmak var mıyım diyorsunuz. Yapmak var mıyım? Emine bunu almak var mıyım? Emine oraya gitmek var mıyız diyorsunuz. Böyle bir kalıp Türkçe'de yok. Bunun yerine biz şu şekilde söylüyoruz. Gidebilir miyim? Bu, bunu içmek var mıyım? Bunu içebilir miyim? Burada yüzmek var mıyım? Burada yüzebilir miyim? Bu şekilde söylüyoruz. Bu birincisiydi. Gençler arasında gördüğüm ikinci çok kullanılan yanlış da şu. E, Türkiye'de nasılsın ile ne yapıyorsun arasında e, çok büyük bir fark yoktur. Yani e, sokakta birisiyle karşılaştığınız zaman size nasılsın da diyebilir. Aa, ne yapıyorsun da diyebilir. Ne yapıyorsun? Yani oradaki ne yapıyorsun e, o an yaptığınız işi sormuyordur. Yani orada ne yapıyorsun diyerek o an yaptığınız işi sormuyordur size. Siz o an hiç yürüyorum, ne yapıyorsun? Hiç oturuyorum gibi cevap vermek yerine iyiyim deseniz daha iyi olur. Bundan daha büyük bir yanlış da şudur. Ne yapıyorsun ya da nasılsın diye buradaki gençlere sorduğumuz zaman şu cevabı çok sık alıyoruz. Türkiye'de böyle bir kalıp yoktur. Hiç, boş.
Boş. Yani bunu şunu demek istiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorum. Her şey rutininde gidiyor. Hani her şey normal, ekstrem bir durum yok demek istiyorsunuz. Bunu ben anlıyorum. Çünkü ben de Belçika'da yaşıyorum. Demek istediğinizi çok iyi anlıyorum. Fakat bu sizin e, yurt dışından geldiğinizi Türkiye'de ele veriyor. Biz nasılsın veya ne yapıyorsun dediğin diye bize sorulduğunda asla hiç boş demeyiz. Boş kelimesini o anlamda kullanmayız. Boş kelimesini tam anlamıyla boş ne anlam ifade ediyorsa öyle kullanırız. Mesela bu bardak boş, bu şişe boş anlamında kullanırız. Bu ikincisiydi. Üçüncüsü ise şu arkadaşlar, Türkçe'de açık E ve kapalı E şeklinde kavramlar var. E şeklinde söylediğim E açık E, E şeklinde ağzımın böyle daha ucundan söylediğim E ise kapalı E'dir. Ben derken farklı bir E kullanırım aslında, Emine derken farklı bir E kullanırım. Belçika der, Belçika derken kapalı E kullanırım. E, gelmek derken açık E kullanırım gibi. Şimdi buradaki gençlerin hemen hepsi Türkçe konuşurken aşırı derecede kapalı E kullanıyorlar. Geldim değil, geldim. E, ya da aslında bu açık E ile kapalı E arasındaki farkı Türkçeyi çok iyi konuşan insanlar bile e, anlayamayabiliyorlar ve bu hatayı bizler de, yani Türkçeyi çok iyi konuşan insanlar da yapabiliyor. Dolayısıyla aslında bu açık E ile kapalı E arasındaki farkı bilmemeniz çok normal ama şunu da belirtmek istiyorum. Ekstrem derecede kapalı bir E kullanıldığı zaman yurt dışından gidildiği otomatikman anlaşılıyor. Siz bütün E'leri kapalı E olarak kullanıyorsunuz. Geldim, e, getirdim, işte Belçika, ben, bu şekilde konuşuyorsunuz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar E'leri açmaya çalışın. Ağzınızı açarak konuşmaya çalışın. Ben, Belçika, geldim, e, getirdim gibi. Gördüm. Üçüncü olarak e, benim sıklıkla gördüğüm konuşma yanlışı ise şudur. Türkiye'de böyle bir kalıp yok. Arkadaşlar, yapmak var mıyım veya e, yapmalı değilim şeklinde bir kalıp yok. Biz onu o şekilde söylemeyiz. Yapmak var mıyım yerine yapabilir miyim demeniz gerekiyor. Bunu zaten yaptık. Yapmak var mıyım yerine yapabilir miyim demeniz gerekiyor. Yapmalı değilim yerine e, yapmak zorunda değilim demeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani siz e, bir yere gittiğiniz zaman bir e, mesela Türkiye'de bir mağazaya gittiğiniz zaman e, ayakkabı deniyorsunuz. Bu ayakkabıyı giy- giymek var mıyız dediğiniz zaman mağazacı sizin yurt dışından geldiğinizi otomatikman anlayacaktır. Bu ayakkabıyı giyebilir miyiz? Bu ayakkabıyı deneyebilir miyiz demeniz lazım. Denemek var mıyız demeniz yanlış olur. Ya da şunu da bu bağlamda çok fazla, e, şu hatayı da çok fazla görüyorum. Yapmalı değilim. E, Mesela oraya gitmeli değilim, gitmek zorunda değilim. Onu sana getirmeli değilim, onu getirmek zorunda değilim. O zorunda kelimesini kullanıyoruz biz. Yapmalı değilim diye bir kalıp Türkçe'de yok. Bunu siz Türkiye'de kullandığınız zaman yani hiç kaçarı yok. Otomatikman sizin yurt dışından gelen bir Türk olduğunuzu, bir gurbetçi olduğunuzu anlayacaklardır. Çünkü Türkiye'de hiç kimse kullanmaz böyle bir kalıbı. Diğeri ise, ben bunu kendi çocuklarımda da çok sık görüyorum. Mesela Belçika'da verder denilen bir e, kelime var. Bu devam anlamına geliyor. Ondan sonra gelen fiille birleşiyor. Mesela e, verder gaan devam gitmek demek. Yani gitmeye devam etmek demek aslında ama verder gaan devam gitmek. Verder maken devam yapmak. Verder doen işte. Yanına fiille birlikte devam kelimesi kullanılıyor ve siz bunu Türkçe'ye, Türkçe'ye çevirirken kafanızda, yani bunun Türkçesini konuşmak istediğiniz zaman otomatikman Belçika dilindeki gibi çeviriyorsunuz. Flamanca gibi çeviriyorsunuz. Diyorsunuz ki devam gittim. Mesela ben annemlere devam gittim. Ya da devam gidiyorum. Ben bisikleti devam sürüyorum. Ya da e, mesela çocuklar bana diyorlar, anne e, devam sürelim mi bisikleti, devam gidelim mi? Böyle bir kalıp yok arkadaşlar. Biz devamın yanına genellikle etmek fiilini koyuyoruz. Devam etmek olarak kullanıyoruz. Ve iki fiil yan yana geliyorsa, mesela onu sürmekle kullanacaksak ya da gitmekle kullanacaksak hem etmek fiilini hem de sürmek ya da gitmek fiilini kullanıyoruz. Mesela sürmeye devam, bisikleti sürmeye devam ediyorum diyoruz. Ee, devam, bisikleti devam sürüyorum demiyoruz. Bisikleti sürmeye devam ediyorum diyoruz. Ya da e, okula devam gidiyorum demiyoruz. Okula gitmeye devam ediyorum diyoruz. O etmek fiilini kullanıyoruz. Aslında evet haklısınız. Flamancası çok daha kolay. Ee, Türkçe'de birazcık biz yolu böyle uzatmışız ama maalesef Türkçesi de bu şekilde. Daha uzun bir cümle kurmanız lazım onu ifade etmek için. Verder, yani kısacası verder gaan devam gitmek değil. Türkçe'ye bunu çevirirsek şu şekilde çeviririz. Gitmeye devam etmek. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu siz Türkiye'de kullandığınız zaman sizin gurbetçi olduğunuzu, yurt dışından geldiğinizi otomatikman anlayacaklardır. O yüzden devam etmek fiilini aklımızda tutuyoruz ve unutmuyoruz. Bir diğer mesele ise vurgu olayıdır arkadaşlar. Bakın her dilin kendine özgü bir vurgusu, bir tınısı vardır. Mesela siz Japon dilini konuşur, dinlerken, Kore dilini birileri konuştuğunda siz dinlerken o farklı bir müzik gibi gelir kulağınıza. Almancayı konu dinlerken daha farklı gelir kulağınıza, değil mi? Mesela bu vurgulardan kaynaklanır. Mesela bazı dillerde e, vurgular sonda yapılır, fiile yapılır. Bazı dillerde daha ortada yapılır ve benzeri. Yani vurguyla dilin bir bağlantısı vardır. Vurguyla aslında ifade ederiz çoğu şeyi. Böyle bazı yerlerde sesimizi yükseltiriz, bazı kelimelerde, bazı kelimelerde sesimizi alçaltırız. Böyle dil aslında hiç bilmediğiniz bir dili dinlediğiniz zaman, anlamadığınız bir dili dinlediğiniz zaman böyle müzik gibi gelir size, böyle değişik gelir. İlk önce o vurguları algılarız.
Flamanca'nın da kendine özgü bir vurgusu vardır. Dediğim gibi Almanca'nın, Fransızca'nın, bütün dillerin kendine özgü bir vurgusu vardır. Türkçenin de kendine özgü bir vurgusu vardır. Ama siz Flamanca'daki vurguyu olduğu gibi Türkçe'ye alır, Türkçeyi vurgularsanız o vurgu yanlışı kulak tırmalar. Ve dolayısıyla sizin <laughs> yurt dışından geldiğiniz hemen anlaşılır. Bunun için okumak fayda etmez arkadaşlar. Okuyarak vurgu olayını çok fazla algılayamazsınız. Bunun için Türkçeyi dinlemeniz lazım. Yani televizyondan veya radyodan veya internetten güzel konuşan insanları, Türkçeyi güzel kullanan insanları neye nasıl vurgu yapmış şeklinde dinleyerek bunu aşabiliriz. Mesela buna bir örnek vereyim. Belçika'da mesela birisine bir şey söylediniz ve o size hayır diye cevap verdi ama sert bir hayır demek istiyor. O zaman mesela şey diyor, ne? Hani böyle farklı bir şekilde böyle uzatarak daha fazla hayır der size. Hani bunu Türkçe'ye çevirseniz hayır falan olur ama biz Türkçe'de hayırı böyle uzatarak net söyleyeceksek uzatmayız. Hayır deriz. Kısaca hayır, onu yapamazsın. Hayır, hayır falan farklı bir şey olur. O daha böyle şaşırma ünlemi anlamına gelir. O yüzden bu vurgu farklarını iyi algılamak lazım. Evet arkadaşlar, bu videoda size Belçika'daki Türklerin ama aslında Avrupa'daki Türklerin, bunu genelleyebiliriz sanırım, Türkçe konuşurken yaptığı bir takım e, konuşma hatalarından bahsetmek istedim ve bunu beş başlıkta topladım. Umarım işinize yarar. Eğer ki bunlara kabaca uyarsanız, bunları düzeltirseniz bana kalırsa Türkiye'ye gittiğinizde kimse sizin yurt dışından geldiğinizi anlamaz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.